Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Anayasa Mahkemesi tarafından düzenlenen Anayasa Mahkemesi'nin temel haklar alanındaki kararlarının etkili şekilde uygulanmasının desteklenmesi projesi kapsamında düzenlenen programa katıldı. Programda konuşan Gül, demokratik hukuk devletini korumak ve güçlendirmek için çıkılan yolda verilen mücadeledeki adımlarının kararlılıkla olduğunu vurguladı.
Ve Danıştay başkanlarım.
Programda konuşan Gül, demokratik hukuk devletini korumak ve güçlendirmek için çıkılan yolda verilen mücadeledeki adımlarının kararlılıkla atıldığını vurguladı.
Adil ve demokratik bir devlet düzeninin korunmasıdır. iki bin ikiden bugüne tüm politika belgelerimiz buna uygun bir yönelimi ortaya koymaktadır. TÜRKİYE'NİN gücü demokrasiye sadakatten ve hukuka bağlılıktan gelmektedir. Bu çerçevede bireysel başvuru sistemi Türkiye'nin iki bin ikide girdiği milli iradeye ve hukukun üstünlüğüne saygıda çok önemli bir araçtır. Demokratik hukuk devletini korumak ve güçlendirmek için çıktığımız yol, mücadelemiz çetin ama bu konuda adımlarımız kararlıdır. Bugüne dek attığımız tüm adımlarla ülkemizin hak ve hürriyet çıtası hep yukarıya çıkartılmıştır. iki bin dört yılında temel hak ve özgürlüklere ilişkin anlaşmaları kanunun da üzerine çıkaran anayasal kuralla bu konudaki hassasiyet ve özgüvenimiz en başta ortaya konmuştur.
Bugüne kadar yaptıkları çalışmaların hepsinde Türkiye'nin hak ve hürriyet çıtasının yukarıya çıkarıldığını belirten Bakan Gül, İnsan Hakları Eylem Planı'nı oluşturan yaklaşımın hukukun üstünlüğü, yargının bağımsızlığının ve tarafsızlığının olduğunu söyledi.
Mahkemelerinin ve sonrasında askeri yargının varlığına son verilmesi sivil demokratik iradeyi esas alan anlayışımızın bir sonucudur. Aynı düşünceyle Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun da yine demokratik temellere bağlanarak demokratik meşruiyetinin güçlendirilmesi de bu çerçevede atılan önemli adımlardır. Batı ülkeleriyle kıyaslanamayacak ölçüde iç ve dış güvenlik tehditlerine rağmen Türkiye, hak ve özgürlükleri esas alan reform çizgisini büyük bir politik özgüvenle ortaya koymaktadır. Türkiye, devleti özgürlükleri daraltan bir aygıt olarak değil, özgürlükleri koruyan, yaşatan ve geliştiren bir temel zemin olarak gören anlayışla Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına yürümektedir. Amacımız bu temel çerçevenin daha da güçlenmesidir. Daha sağlam bir hukuk sistemi, daha güçlü bir demokrasi, daha geniş özgürlükler reformcu kimliğimizin bileşenleridir. Bu zemin üzerinde yükselen insan hakları eylem planımızı oluşturan yaklaşım, hukukun üstünlüğü, yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığıdır. İnsanın onurunun mutlak dokunulmazlığıdır.